Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Enemy! Enemy down!
birini daha öldürdüm. Arkadaşlar 5 kill yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Help!
Arkadaşlar çok proyuz.
Aynen, az önce bir maç girdim arkadaşlar. Ay kaç. Alan geldi. Kit yok. 3 tane var. Yetmez lan. Arkadaşı da günah ya. Acaba dayanabilecek mi? Ay, alan çok kötü vuruyor ya. İnşallah beni geçmez. Bak bir kişi baymış. Tamam. Duydu. Burada da. Arkadaşlar adam var.
Enemy! Enemy down!
Öldürdüm. Bot mu? Arkadaşlar 6 kill yaptım bu arada.
Enemy! Enemy down!
Yoksa bu arabayı kim kırıldı?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yoksa o zaman gerçek adam yoksa bu arabayı kim böyle yaptı?
Marked a location.
Rozhok yapabilir.
Rozhok buraya attı mı ki? Yoksa yarın başladım o filme. Ay, videoya. Yani. Arkadaşlar Fakir Kore'ye de abone olun. Modifiyeci amcaya da abone olun. Yazın modifiyeci büyük, amca da küçük. Yan yana değil. Bak adama bak.
Enemy!
İşte biraz vurdum. Kit basmaya gitmişler. Gerçek mi? Bilmiyorum da. Yani. Arkadaşlar tam sana alacağım. Aman bozuk. Vurma. Kaç. Kaç ya. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Marked a location.
Arkadaş tamam. Bozuk. Tamam. Heh. Arkadaşlar. Bir tane daha rozhok var.
Arkadaşlar ben şu kiti alayım, ne olur ne olmaz. Boxer. Bot mu? Ha, botmuş.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Kaç.
Enemy down.
Abi at almayacağım. Arkadaşlar bu arada gidelim. Çabuk. Abi. Bak yine mi Rozhok? Abi Rozhok başlarım ya. Öteki taraftan alan geliyor. Öteki taraftan Rozhok yağıyor. Tamam durdu. Ben evin içine gireyim, alan durdu da Rozhok vurursa ölürüz. Abi Deagle almayacağım. Arkadaşlar bu arada PUBG MOBİLE LİTE bana istek atanlar ben bırakacağım. Ben yorumları bırakacağım. Çok korkuyorum lan, öleceğim. Hayır. Hadi Rozhok. Tamam. Arkadaşlar biz gidelim. Buraya drop düşmüş.
Marked an airdrop.
Arkadaşlar ben şu kankayı da günah ya. Oo, Thompson'ı atamam. 14'ü de atamam. Ben AUG kullanamıyorum. Ama başarı. Nerede lan?
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben drop'a koşacağım. Arkadaşlar, ben drop'a işaretleyeyim belki. Bir şey olur. 2 numara da öldü ya. Yazık. Yabancı mı ne? Kurşun gitmiyor. Bak yine. Bak.
Enemy.
Abi yere yattı mı sıkamıyorum ki.
Enemy down.
O ölecektir. Biz başka birilerine yaparız.
Enemy. Enemy down.
Niye oyun kastı anlamadım. Arkadaşlar şu bir drop'a da bakalım. Alan geliyor ama alanı atlatırız sonra. Bakalım belki AVM çıkar. Bak. Yine mi AVM yok ya? Bak iki kişi aldı. 13 kill. Yoksa bot çıktı. Gerçek adam çıktı. Hayır çıkmadı. Arkadaşlar bu arada da ne? Yani 8 dakika oldu. Artık şu botlar ölsün. Son bir kişi kaldı. Yalancı ölecek gibi geliyor. Hı.
Enemy down.
Akşam videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.